Kayıtta mı? Kırmızı var mı?
Evet.
Tamam süper. Anne o televizyon sesini kıssana bir. Ya da kapat.
Konuşma yap Sezgin.
Ha. <laughs> Arkadaşlar bu akşam evden birine çaydanlık şakası yapacağım. Karantina günlerindeyiz, evdeyiz. Bu tür videolar yapabilirim diye düşünüyorum. Milli geleneksel şakamızı yapacağım bugün birine. Ya babaya ya da abiye yapacağım değil mi anne? Ha? Baba kızar ya. Ha abi de kızabilir ha, abi de öyle şeydir. Anne gel gel, sen çıkmışsın anne. <laughs> Ne yapıyorsun? Niye saklanıyorsun? Ben kendimi çekiyorum burada. Anne gelsene.
Ya babaya babaya yap ya.
<laughs> Seni çekmiyorum, gel gel. Çaydanlık şakasını kime yapayım?
Ya babaya yap ya abi.
<laughs> Niye utanıyorsun? Anne kime yapayım? Sesli konuş. <laughs> Kız konuşsana. Gel buraya. Junior. İkisine de yapayım.
Kettle'dan şüpheleniyorum zaten.
Kettle'ın içi dolu mu boş mu? Belli olmuyor. <laughs> Arkadaşlar akşam babama yapacağım. Ya da ikisine de yapacağım.
İkisini.
Bakalım. Ya da belki birine yapabilirim, bilmiyorum. Hani korkudan. <laughs> Ee, bakalım. Neyse akşam görüşmek üzere, bay bay. Hey.
Ayak basamam. Asla. Ayaklarım koptu. Hemen. Öyle değil.
Oy.
Kadın olarak
Bırak valla billahi döveceğim seni ha bak. Kalk oradan.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Uyu- açmayı unutmayın. Olmadı. Açmayı unutmayın. Açmayı <laughs> Bildirimleri açmayı unutmayın ve tabii ki videoya... Uy- Oğlum ben söyleyemem ha. Uy- uyutmayın diyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın ve tabii ki videoya like de atarsınız. <laughs> Siktir oğlum, karantina günü canımız sıkılıyor. Like diyorum, dislike gösteriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Neyse, kendinize iyi bakın. Hiç, hiçbir şey yapmayın. Bay bay. <laughs>